Herkese merhabalar. Ben Operatör Doktor Süleyman Deniz Kahraman. Genel cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere Instagram'dan sıkça gelen sorulardan ve sıkça uyguladığım mide balonu ve mide botoksu ile ilgili aydınlatıcı birkaç bilgi vermek istiyorum. Mide balonu ve mide botoksu kilo vermeye yardımcı iki yöntemdir. Üçüncü yöntem ise mide küçültme ameliyatıdır. Neden mide küçültme ameliyatı yapmıyorum? Cerrahi çok seven birisiyim. Her türlü cerrahi yapıyorum hemen hemen genel cerrahi açısından. Kanser cerrahileri, tiroid cerrahileri, onun dışında reflü cerrahisi gibi fıtık ameliyatları ve benzeri. Ancak minimal invazif çağımızın, yani az girişimselle güzel sonuçlar çağımızın bence önde gelen işlemlerinden olmakta gelişen teknolojiyle birlikte. Bu yüzden çoğu işlemi lazerle yapıyorum. Lazer hemoroid, lazer fistül gibi ya da lazerle lokalize yağ eritme işlemleri. Bu mide ile ilgili, yani bu kilo problemiyle ilgili ise anlatmak istediğim şu sizlere. Kilo vermekte sleeve gastrektomi en çok konuşulan mide küçültme. Hocam ben midemi kestirip kurtulmak istiyorum. Bu şekilde. Kurtuluş mu? Aldım, bitti. Çok güzel. Elime de aldım, şişirdim içini. Oh, mideyi aldık. Bugünkü 5. midem. Gerekli ise mutlaka yapılmalı. Bu hastalığa yol açmış derecede belde ağrılar, şeker, hipertansiyon, yürüyememe ve buna benzer bozukluklar. Örnek veriyorum, 1.60 boya, 160 kilo, 150 kilo. Mutlaka yapılmalı. Buna karşı değilim. Bir cerrah olarak zaten karşı olduğum düşünülemez. Ama şu var. Ne yazık ki ülkemizde body mass indeksi 26, yani şöyle söyleyeyim, 25'in üzeri olan her kişiye 30'u bulmadan, 35'i bulmadan mide küçültme ameliyatı bir şekilde kılıfına uydurulup yapılıyor. Şöyle söyleyeyim, kendi ablamdan biliyorum. Mide body mass indeksi uymadığı halde zatı muhterem bir sevgili hocam, ki her gün kendisini güzel duygularla anıyorum, ablama mide küçültme ameliyatı yaptı. Bir şekilde kılıfına uydurdu. Gizli şekerdendi, ne bileyim glikoz intoleransından bir şeylerden de yapıldı. Ama daha sonra düşük ayak oldu, fazla kilo verdi ve benzeri. Sonra ne oldu? Yeniden kilo almaya başladı. Bu bir çözüm, bu bir kurtuluş değil. Mide balonu da, mide botoksu da mideni kestirmekte. İstersen mideni buradan kestir, buraya bağlat. Buraya bağlat. Bir çözüm değil. Çünkü ne yaparsanız yapın, burada zihinde bu problemi çözmedikçe mide kontrolü sağlayamaz. Mide son derece nankör bir organdır ve her türlü genişlemeye müsaittir. Bunu uygun kilo olmadığı halde, dediğim hastalıklar olmadığı halde kestiğiniz zaman 2 yıl, 3 yıl Kilosuz ve uygun fit kalırsınız. Botoks yaptırırsanız belli bölgelere 4 ay kilo verirsiniz, 8 ayda yine alırsınız. Balon yaptırırsanız 6 ayda kilo verirsiniz, 2 yılda yine alırsınız. Bu yüzden bu bir çözüm ya da kurtuluş değil. Kestirmek de çözüm değil, balon botoks da çözüm değil. Zihinde bitmedikçe hiçbir şey çözüm değil. Bu yüzden şimdi size bu minimal invaziv işlemlerin detaylarından bahsetmek istiyorum. Mide botoksundan başlayalım. Mide botoksu botulinum toksin ile mide kaslarını felç eden ve midenin giriş kısmından itibaren 20 bölge buraya, tüm mideye toplam 10 bölgede açlık hormonunu salgılandığı buradaki fundus denen bölüme uygulanan bir yöntem. Uygun dozda uygulandığında, ki ben bunu kendi belirlediğim bir doz var, düşük dozdan yüksekçe, gayet etkili bir yöntem ve 4 ila 5 ay, hatta 3 ila 5 ay diyelim biz ona, kilo kaybı 8 ila 15 kiloya kadar bir kilo kaybı sağlıyor. Aynı gün dönüş var. Herhangi bir sonrasında bulantı, kusma gibi şikayetler yok. Yediğiniz yemek mideden geç boşalıyor. İkinci yöntem ise mide balonu. Daha efektif, daha etkili. 35-40 kiloya kadar kilo verebilirsiniz. İçeriye yerleştirilen yaklaşık 350 ila 700 cc arasında dolum yapılarak 6 ay boyunca midenizde kalan bir işlem. Ne yapıyor? Suni bir mide küçültme işlemi yapıyor geçici süre. 6 ay boyunca diyetinizi düzenlediğiniz zaman daha sonra balon yukarıya fundus bölgesine kaydığı için tokluk hissi de veriyor. Açlık krizlerinizi baskılıyor. Botokstan farklı olarak içeride hacim kapladığı için kilo veriyorsunuz. Hangi durumlarda yapamayız? Bunun da tabii hedefi ne dedik? 10 ila 40 kiloya kadar bir hedefimiz var. Bu bölgede, yani midenin giriş bölgesinde bir fıtık varsa, sayfamda da var zaten, balon yukarıya doğru kayabilir. Bir hedefimiz var. Bu bölgede, yani midenin giriş bölgesinde bir fıtık varsa, sayfamda da var zaten, balon yukarıya doğru kayabilir. Aşağıda bir bu bölgede ülser, oluşmuş bir yara, darlık varsa balon içeride yer kaplayacağı için mide çıkışı zorlanır, kusabilirsiniz. Botoks felç edip geç boşalmaya, mide boşalmasına yol açacağı için bu yüzden de yine bu çıkıştaki sıkıntıdan dolayı terse giden bir peristaltizmle, yani yukarıya giden bir öğürmeyle kusmanız artabilir. Bu bölgedeki gevşeklikten, mide botoksundan yine asitle maruz kalan bir sıkıntı yaşarsınız. Göğüs yanması ve bulantılarınız olur.
Balonda da aynı şekildeki bulantı dışında bir de buraya sıkışma ihtimali vardır. Bu yüzden endoskopik değerlendirme yaptıktan sonra ya da aynı anda endoskopi işleminde bu iki rahatsızlık görünürse bu işlem yapılmaz. Ama herhangi bir işlemde bunlar da görüldüğünde herhangi bir sorun yoksa, bu hastalıklardan birisi yoksa çok rahat bir şekilde balon ve botoksunuzu uygularız. Yani bu zamana kadar çok sayıda mide balonu ve botoksu yaptım. Bu sıkıntılarla karşılaşmadığım için işlemi uyguladım. Ve düzenli bir şekilde de kilo vermeye başladılar. Herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Her türlü cerrahi konuda da ameliyatlar, tedaviler konusunda da yardımcı olmak isterim. Kilo verme konusunda da yine detaylıca konuşuruz. Ama elimden geldiğince anlatmaya çalıştım hızlı bir şekilde. Aklınıza takılan, daha da merak ettiğiniz bir konu varsa bunu sizlerle paylaşmak isterim. Son bir dipnot. Balonda da iki tane balon çeşitimiz var. Bir, yutulabilir denen balon. Ben yutturmuyorum. Kesinlikle endoskopiyle koyuyorum. Çünkü içerideki bu riskleri hastalarımı maruz bırakamam. Bu farkı ne? Birisi diğerinin 6 ay sonra çıkartılacak klasik balonumuz. Yine endoskopiyle girip endoskopiyle çıkacak. Diğeri ise ben endoskopiyle koyuyorum. Yutturabilir olması sizin tercihiniz. Ben hastalarıma bunu yapamam. Bunun ise farkı yine endoskopiyle konması benim adıma ama çıkarken 6 ay sonra çıkma gibi bir durumun söz konusu olmadığı. Bir diğer farkı ise bu fiyat açısından, fiyat marjı açısından normal mide balonunun yaklaşık 2 katı kadar sadece ücreti olması. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, mutlu günler dilerim.